Merhaba arkadaşlar, ben Su Kahyaoğlu.
Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Kahyaoğlu.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tadım testi yapacağız ve Buta Black'ten mango deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Buta Black Dark Leaf kategorisinde.
Böyle bir ambalajı var. Tadı nasıl çıkacak bakalım, gerçekten mangoya benziyor mu? Onu görmüş olacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde paketi dolumuna geçelim. Kokla bakalım nasıl kokuyor.
Oo, ağır kokuyor böyle.
Ağır.
<laughs> Ay, boğazımı yaktı resmen bu koku.
Evet. <laughs>
Çok ilginç kokuyor gerçekten. Mango gibi kokmuyor.
Yani evet. Oblako kullanacağım arkadaşlar bugün.
Neyse, tadım testi kısmına geçtiğimizde değerlendiririz iyice. Şimdi dolumu.
Çok değişik kokuyor gerçekten. Ağır bir kokusu var.
Acı desem acı değil, ekşi desem ekşi değil. Böyle çok garip bir koku geldi bir anda.
Evet. Biraz farklı.
Rahatsız edici bir koku yani bence. Bakalım tadı nasıl çıkacak, merak ettim şimdi kokusunu duyunca.
Közlerimiz de pişti.
Hızlıca içmeye geçeceğiz dolumdan sonra.
Evet.
Bugün lotus kullanıyoruz galiba.
Evet. HMD kullanacağız bugün. Lotus. O birkaç bölüm önce söylediğim vardı yani çok güzel bir HMD gelecek diye. Hala elimize ulaşmadı. Yakın zamanda inşallah ulaşır. Tam zeytin ezmesi ya bu.
Evet, gerçekten görsel olarak.
<laughs>
O yüzden hiç bana hitap etmiyor şu an.
Evet. Buta Black daha önceden başka bir serisini denedik mi diye düşünüyorum. Ya da çok öncelerden içtim mi diye düşünüyorum ama galiba içmemiş olabilirim. Şöyle kenarlarını biraz indirelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Dolumumuzu yaptık arkadaşlar. Közlerimizi de yerleştirdik. Şimdi tadım testine geçme zamanı.
Kokusu çok enteresan. Demin söylediğimiz gibi size. Yani bana hem acımsı hem ekşimsi böyle fazlasıyla rahatsız edici bir koku geldi açıkçası.
Tarifsiz değil, çok yoğun bir.
Hani yiyecek olsa yenmeyecek ya da içecek olsa içilmeyecek bir kokuydu. O yüzden tadını gerçekten merak ediyorum.
Biraz Dark Leaf'lere göre daha şerbetli. Evet, yani demin çatalı iğneyi yıkarken de böyle bir şerbetini bıraktı. Hani acaba şerbetini alıp mı koymak gerekiyordu?
Ama kuru duruyordu aslında doldururken de.
Bilmiyorum. <clears throat>
Öyle ekstrem şerbetli durmuyordu.
Değil o bu tarz poşetlerde basık kalıyor ya.
Yapraklar mı? Ondan.
Kuru gözüküyor. Karıştırmaya başlayınca şerbeti çıkıyor ortaya. Ama diğer Dark Leaf'lere göre biraz fazla şerbetli geldi.
Artçım yanarsın oğlum.
Denemek lazım yani. Bir de şerbetini alarak denemek lazım tabii.
Çok iyi.
Bu sefer arkadaşlar Coco Soul'un üçer böyle pasta dilimli tam böyle HMD'lere göre çok güzel bir kömürü var. Geçen sene keşfetmiştim ben bunu. O zaman Bağdat Caddesi'nde çalışırken. Çok verimli oluyor. Hiç böyle iki tane yana üç tane üstte falan koymanıza gerek kalmıyor. Direkt pasta şeklinde üç bir şekilde dizebiliyorsunuz. Şimdi bir çekelim bakalım tam olarak tadı nasılmış. Kokudaki ağırlık tatlı da var. Evet. Bizim istediğimiz mango değil bunlar ya. Yani iki seferdir kötü bir mangoya denk geliyoruz. Yani bize uygun olmayan. Biz, evet.
Israrla da aradığımız için deniyoruz mangoları.
Yani çünkü o mesela JBR'deki Sweet Mango Mix'teki sulu tatlı şekerli bir tat vardı. Acaba o ananastan mı kaynaklı bir şey diyeceğim ama ananası ayırt ederken mangoyu da ayırt edebiliyordum. Bunlar biraz da böyle kuru, sert, yani diğer içtiğim Dark Leaf'ler gibi sert anlamında değil.
Evet, tadı geliyordu.
Kötü yani, benim hoşuma gitmiyor. Bir türlü tutturamıyorum o tadı.
Çok değişik. Boğazıma yoğunluğu vurdu.
Evet, vuruyor.
Ondan rahatsız oldum bir kere.
Kokudaki verdiği yoğunlukla tattaki verdiği yoğunluk aynı.
Kötü ya.
Ver bakayım.
<laughs> Böyle direkt yorumlamak istemiyorum ama.
<laughs> Yani hoşumuza gitmezse hoşumuza gitmez diyeceğiz yani.
Yani gözlerimi yaşarttı arkadaşlar.
Objektif olmak gerekiyor.
Belki içince düzelecek ama şu an ikinci çekişim, yani ilk iki çekişimde böyle tüylerim diken diken oldu.
Böyle direkt yoğun bir şekilde vuruyor. <coughs> Boğazımı çok ciddi kuruttu.
Ben şu an çok az çektim. Öyle bir şey hissetmedim ama mango tadı geliyor aslında ama mutlu etmiyor.
Geliyor geliyor.
<laughs> Yani öyle tarif edebilirim.
Evet, bu tadı.
Mango tadı geliyor. Yani bir meyve tabii ki direkt geliyor tadı ama böyle içerisinde başka bir ağırlık var.
Geliyor tabii.
O ağırlık insanı rahatsız ediyor.
Evet. Şimdi Dark Leaf olduğu zaman tabii ki de ağır oluyor. Ama diğer Dark Leaf markalarındaki gibi ağırlık değil.
Evet.
Onlarda aroma çok yoğun. Bunda aroma değil de farklı bir ağırlık var. Yani
Ya o Dark Leaf'teki ağırlık değil dediğin gibi. Yani Dark Leaf'te neden ağır gibi geliyor insana? Daha sert çekiyorsunuz, yoğun geliyor tadı falan.
evet.
Ondan dolayı ağır. Bu tadı ağır. Yani böyle şey gibi. Çok yağlı yemek yiyemeyen insan çok yağlı yemek yiyince biraz kötü hisseder ya, boğazında bir <laughs> ağırlık olur.
Evet. <laughs> Evet.
O ağırlık bu. <laughs> Anca öyle tarif edebilirim.
Evet, boğazımda hissediyorum onu. <clears throat> Pardon, sesimi de değiştiriyor hatta.
Yani enteresan bir tadı var. Belki biraz içince düzelir şimdi ilk nefeslerimiz.
Yani şimdi en fazla ne kadar düzelecek biliyor musun? Birazcık da hafifleyecek ama ben onu şimdi yanlış yorumlamak istemem ama böyle o kimyasal tadı, o ağırlık o kalacak büyük ihtimalle.
Şimdi ben kesin unutmuşumdur ama ben sanki buta black ilk defa içiyorum ben.
Galiba ilk defa <clears throat> ya Buta'da pişmiş şeftali içtik.
İsmi de bana çünkü çok tanıdık değil. Ha, öyle mi?
Tabii. O CKM'nin oradaki bir dükkanda. Orada içmiştik.
Evet tamam. Olabilir. Hatırlamıyorumdur o zaman.
Buta'dan daha farklı şeyler de içtik. Benim çalıştığım yerde de bir iki tane modelini almıştık.
Onlar nasıldı?
Böyle değildi. Yani tam hatırlamıyorum ben de.
Bu mangoda problem var sanırım.
Ama onlar düz buta.
He, Buta Black.
Bu Dark Leaf. Evet.
Belki yani ya Black'te başarısızlar ya da Black'in mangosunda başarısızlar.
Evet ya da bu tamamen bize hitap etmiyor.
Evet, belki de yani bizim hiç damak tadımız uymadı ama eğer diğer tadım testlerimizden deneyip beğendiyseniz siz de beğenmeyeceksiniz bunu yani.
Evet.
Hani ağız tadımız yakınsa geçen videolarımıza göre bu bize uygun olmayan bir tadı oldu.
Evet, kesinlikle öyle. Evet. Kuru. Çok kuru geldi.
İşin kötüsü bir de sanki karışımda da karışımı mahvedermiş gibi geliyor bana.
Ya şöyle olabilir. Çok şekerli bir karışımla %10 %15 arasında bunu kullanırsam hani biraz daha uzun süreli içim sağlayacak Dark Leaf olduğu için aynı zamanda da şekerli bir tatla belki amorti olabilir. Şimdi mesela demin bahsettiğim gibi JBR'ın o Sweet Mango Mix'le bunu böyle %5 üstüne serperek ya da böyle harman yaparak %5 ama yani 10 yani benim şu an kokusu öyle geliyor.
Evet, ağırlaştırmak için tadı biraz. Evet. Biraz ekşimsi de bir tat var.
Evet.
Hafif ekşimsi de.
İşte kokusu bana direkt böyle zeytin ezmesi kokusu verdi ucundan. <laughs> Değişik bir şekilde.
O görsel olarak da biraz benzediği için psikolojik de belki.
Yani tabii ben şimdi hep farklı şeylere benim yorumlama şeklim farklı çünkü. Hani yanıltmayalım sizi arkadaşlar. Benim damak tadımdaki ve o koku duyumdaki iş farklı çalışıyor orada.
Yani sanki nasıl biliyor musunuz? Dolapta mangoyu unutmuşsunuz. Hafif çürümeye yüz tutmuş. O böyle o halindeyken bozuk bir mango <laughs> yiyormuşsunuz Ya. Şu an bence öyle yani. Meyve bozulmuş gibi hissettiriyor.
Peki bunu böyle biraz, biraz değil biraz fazla böyle naneyle karıştırsak ferahlatması adına sence mantıklı olur mu?
Yani şu an mesela ben hiç yoğun çekmek istemiyorum. Bu biraz tadından dolayı.
Evet.
Belki işte bir yani işte herhangi bir ya da nane geldiğinde yoğun hani net çekebiliriz.
Evet. Evet. Ya ben çekebiliyorum, onda sıkıntı yok ama o şeyi boğazıma direkt daha çeker çekmez vermeye başlıyor.
Belki de zorlaştırır.
Hoşlanmadığım tat geliyor yani.
İşte ben de verdiği için çekmek istemiyorum. O yüzden böyle ağzımın ucuyla içe içe tadını size tarif etmeye çalışıyorum.
Bunları hatırlıyor musun?
Neyi?
Üzerindeki kömürleri.
Evet, şekli bunların böyle.
Evet, böyle pasta şeklinde biraz değişik.
Nasıl? Yapamadım, elimle olmayan bir şekilde.
<laughs> Şurası evet, burası da düz şekilde geliyor böyle.
Buraları tombiş.
Tam böyle HMD'ye tam oturuyor.
Evet, kenarları sivri.
Çok gerçekten Coco Soul'un güzel kömürlerinden.
Evet, biçim olarak çok üzgün, cuk oturuyor buna.
Evet. Evet, cuk oturuyor. Çünkü yani HMD'ler için çok gayet verimli.
Diğerleriyle fiyat farkı var mı bu kömürün? Ha, sadece şekil farkı. Güzel.
Sadece şekil hoşuma gitmedi.
Evet. <laughs> Zor içmek yani. Herhalde biraz daha eksik eziyete dönecek muhtemelen.
Evet, şu an benim için eziyete dönüyor zaten. Yani keyifli asla içemem ben bunu.
Bu şekilde evet. Sadece Buta Black Mango iken tek başına içilmiyor.
Ama mesela işte Dark Leaf olduğu için ne kadar yoğun bir duman var.
Evet, dumanı.
Evet. Bunu tam olarak araştırmam lazım benim. Hani Dark Leaf'i tam olarak nasıl gerçekleştiriyorlar, nasıl yapıyorlar? Bununla alakalı bir kaynak bulabilirsem.
Sanki bana dark tamamen tahmini yapıyorum. Sanki çok demleniyor. O yüzden dark oluyor gibi.
Yani belki olabilir.
Anımsatıyor bana yani.
Çok emin değilim. Konuşmak istemiyorum o yüzden ama
Ya da kurutuyorlar diye mi dark diyorlar acaba?
o da olabilir. Yani çay nasıl mesela bir açıkta, bir güneşte kurutulur, bir fabrikada kurutulur.
Hı. O yüzden dedim. Hı hı.
Hepsinin farklı o aroması oluyor.
Aroması değişir her zaman.
Evet, mesela oradan da mesela black tea var.
Hı hı.
Ondan sonra Earl Grey var. Bir sürü çeşidi var.
Zaten açıkçası bunu da o şey yorumu yapmamın sebebi çayı da çok demlediğinizde bir süre sonra acılaşır ve ağırlaşır ya.
<coughs> Evet, kesinlikle.
O yüzden burada dedim acaba çok mu demliyorlar hani. O yüzden dark oluyordur belki. Dark tütünler.
Hiç bana göre değil. Hiç yani mesela ben nakla cappuccino içerim. Hani çok mutlu olarak içmem çünkü hani boğazım kuruttuğu için ama tadını severim. Hani o da kurudur. Kupkuru bir marka nakla. Ama bu öyle değil yani bu tamamen rahatsız ediyor beni. Mesela Buta'nın pişmiş şeftalisi hiç fena değil. Ama diğer mesela şerbetlinin vardı geçen sene. Çok çok güzeldi. Exotic Lime diye geçiyor arkadaşlar. Mesela o da pişmiş şeftali diye geçiyor. Fakat içerisinde bir lime aroması da var. Felaket güzel. Mesela Buta'nın pişmiş şeftalisi biraz daha acıdır. JBR'ın Baked Peach biraz daha acımtırak.
Hı.
Şerbetliye göre söylüyorum. Hani onları böyle biraz daha böyle ferahlaştırmak adına işte şerbetlinin yaptığı gibi bir lime'la, yeşil limonla, misket limonla karıştırılabilir.
Mesela PLS'nin tekrardan dedim PLS'ye bir şans vereyim. Çünkü uzun zamandır hiç iyi bir marka değil benim için. Eskisi çok çok güzeldi. Geçen seneki şeyleri, serileri. Şimdi şeftalisini aldım. 20 dakika içtim. Çok verimli gelmedi. Çok verimli gelmedi. Ama onun sebebi şu da olabilir. Ben onu gene böyle lotus yaptım. Alttan delikliye folyo çekmek gerekebilir. O zaman belki daha randımanlı. Arada bir tadı varsa, bir yerinde böyle bir buzlu nanesi, mentolü, lime'ı bir şey varsa o şekilde çıkmadı. Belki öyle çıkabilir. Hani öyle 50 gramlık aldım. İkinci bir 25 gramı onu da deneyeceğim. Ben çok memnun kalmadım arkadaşlar.
Evet, benim için 10 üzerinden 3.
Yani mangoyu herhalde ben dediğim gibi en başta hani şekerli olarak sevebiliyorum. Ama bu tarz böyle acımtırak geliyor, böyle rahatsız ediyor beni. Çok böyle şeyini de yapamıyorum. Tam doğru kelimesini de bulamıyorum. Çünkü tadı çok farklı. Yani hatırlıyor musun şeyi mesela içmiştik, tarif edememiştik. İki tane, biri işte Tangiers'ın Kaşmiri.
Ha, evet.
Aynı zamanda da mesela ülkemizde o buhur isminde geçiyor. Pan. Hatırlar mısın? Bir sürü böyle değişik baharatlı, tarifsiz, mesela güzel, değişik, farklı yan ürün olarak kullanabiliyorsun onu.
Evet, evet. Ağır bir tadı da.
Neyse ben hiç beğenmedim. Sıfır. Direkt sıfır yani. Hiç benlik tat değil. Seveni illa çıkar. İlla belki kullananı vardır. Farklı aromalarla birleştiriliyordur. Güzel olabilir.
Evet, varsa deneyen ve öneren, önerecek olan yani.
Ama hani evet kesinlikle hani eğer denemiş olan varsa kesinlikle bize yorumlarda yazsın.
Bir de öyle deneriz.
Elimizde eğer o marka varsa ya da bulursak alırız, deneriz. Hem o arkadaşın da damak tadını, zevkini de öğrenmiş oluruz. Ama bu şekliyle yani benim için sıfır. Yani marka için hiçbir şey söylemem. Hiçbir markayı kötülemek de istemem. Herkesin bir emeği var ama mangosu bizim damak tadımıza uymadı.
Evet, maalesef.
<laughs>
Bizi bu gece mutlu edemedi.
Evet yani büyük ihtimalle yayın bitince herhalde temizlemeye geçeceğim.
<laughs> Kenara kaldırıp.
Yani 10 dakikalık 15 dakikalık bir uğraş oldu.
Olsun, bu da denemiş olduk. En azından deneyimlemiş olduk. Eğer
İşin garibi sözünü kesim daha da ağırlaşmaya başlıyor.
evet, daha da zorlaşıyor.
Tabii daha da hani çekme beni, içme beni <laughs> demeye çalışıyor gibi. Belki biraz şerbetini alırsak, sıkarsak şeyde, peçetede, işte çok öncelerdeki yarışma videolarında anlatmıştım. Bazı aromalarda şerbetinizi aldığınız zaman aromanın tat etkisi düşebiliyor. Ama bazı aromalarda, markalarda Tat oranı daha fazlalaşabiliyor. Daha keskin ve sert hale gelmeye başlıyor. Hani acaba bunun şerbeti iyice sıkılsa, tamamen kuru bir hale gelse çok daha yoğun bir, yani içilemeyecek hale de gelebilir.
Ya da daha rahat içilebilir.
Hafifleyebilir yani. Belki bu kadar baskın gelmeyecek. Yani iyi bir şekilde gelmiyor çünkü baskınlığı.
Bir denemek lazım o zaman.
<clears throat> Evet, kapanış sende. Yani içmeye çalışıyorum bir yandan, içemiyorum ama yani ağzıma gidiyor, çekmiyorum.
Evet, aynen ben de.
<laughs>
Bugünkü tadım testimiz de bu şekilde arkadaşlar. Biz çok beğenmedik Buta Black'in mangosunu. Umarım siz denediyseniz eğer mutlaka önerilerinizi bekliyoruz. Yani belki siz beğenmişsinizdir, böyle deneyin güzel oluyor diyebilirsiniz. Ya da belki sizler de beğenmemiş olacaksınız. Bizim daha önceki videolarımızdan denediyseniz, damak tadınız bize benzediğini düşünüyorsanız boşuna paranızı kıyıp almayın bence.
Evet.
Farklı tatlar denemenizi öneririz.
Yani şu an zaten piyasada, evet, şu an piyasada zaten olmayabilir.
Daha güzel mangolar var çünkü. Ha, onu bilmiyorum.
Olmayabilir. Hani damak tadına uymuyorsa şanslısın. Hiç <laughs> yani girme.
<laughs> Evet.
Boşuna para gitmesin.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyoruz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.